Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Efendimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, bütün varlıklarda ve varlıkların zerrelerinde gözlenen her bir nimet, rahmet, hikmet ve inayetin önünde, her bir hayat, ölüm, hayvan ve bitkinin önünde, her bir çiçek, meyve, çekirdek ve tohum önünde, her bir sanat, yaratıcı kuvvet, nizam ve mizan önünde, her bir tanzim ve tevzin ve temyiz önünde. İşte bu şehadeti sana takdim ediyorum. Hay ve kayyum olan Allah'tan başka ilah yoktur. Baki ve daimi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Tek olan, eşi ve benzeri olmayan Allah'tan başka ilah yoktur. İlk ve son olan Allah'tan başka ilah yoktur. Ayetleriyle açık, zatıyla gizli olan Allah'tan başka ilah yoktur. Güçlü ve kuvvetli olan Allah'tan başka ilah yoktur. Hikmetli ve bağışlayıcı olan Allah'tan başka ilah yoktur. İşiten ve gören Allah'tan başka ilah yoktur. Lütuf sahibi ve her şeyden haberi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Güzel huylu ve ilim sahibi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Nimetleri bahşeden ve kudretli olan Allah'tan başka ilah yoktur. Günahları bağışlayan ve şükürleri kabul eden Allah'tan başka ilah yoktur. Çok cömert ve kerim olan Allah'tan başka ilah yoktur. Çok iyilik yapan ve merhametli olan Allah'tan başka ilah yoktur. Güçlü ve hikmetli olan Allah'tan başka ilah yoktur. Alçaltan ve yükselten Allah'tan başka ilah yoktur. Koruyan ve zengin eden Allah'tan başka ilah yoktur. Cömert olan ve ihtiyaçları veren Allah'tan başka ilah yoktur. Kayyim olan, uyumayan, temiz ve saf olan Allah'tan başka ilah yoktur. Yücelik ve güzellik sahibi olan Allah'tan başka ilah yoktur.
Her şeye şahit olan ve gözeten Allah'tan başka ilah yoktur. Kullarına çok yakın olan ve duaya icabet eden Allah'tan başka ilah yoktur. Zorlukları açan ve bilen Allah'tan başka ilah yoktur. Vekil ve rızık veren Allah'tan başka ilah yoktur. Büyük ve yaratıcı olan Allah'tan başka ilah yoktur. Önem verilecek şeylerin ilki olan Allah'tan başka ilah yoktur. Yardıma ihtiyacı olmaksızın baki olan Allah'tan başka ilah yoktur. Çok sevilen ve şanı yüce olan Allah'tan başka ilah yoktur. İlk defa örneksiz her şeyi yaratan, sonra da yeniden yaratacak olan Allah'tan başka ilah yoktur. Her dilediğini yapan Allah'tan başka ilah yoktur. Melik olan, varis olan Allah'tan başka ilah yoktur. Baki olan, kıyamet günü ölüleri diriltecek olan Allah'tan başka ilah yoktur. Var eden ve şekil veren Allah'tan başka ilah yoktur. İşlerin inceliklerini bilen ve onları düzenleyen Allah'tan başka ilah yoktur. Her şeye galip ve hakim varlıkların efendisi Allah'tan başka ilah yoktur. Nimeti bol ve ihsanı geniş olan Allah'tan başka ilah yoktur. Bağış ve iyilik sahibi Allah'tan başka ilah yoktur. Doğruya hidayet eden ve kuvvetli olan Allah'tan başka ilah yoktur. Verdiği sözü tutan Allah'tan başka ilah yoktur. Gerçek hak olan Allah'tan başka ilah yoktur. Tevbeleri kabul eden ve yardım eden Allah'tan başka ilah yoktur. Yücelik, ihsan, ikram sahibi ve büyüklük kendisine ait olan Allah'tan başka ilah yoktur. Cömertlik ve üstün kılma kendisine has olan Allah'tan başka ilah yoktur. Tek olan ve hiçbir şeye ihtiyaç duymayan Allah'tan başka ilah yoktur. Eşi ve çocuğu bulunmayan Allah'tan başka ilah yoktur. Kainatı yoktan yaratan ve bol nimet veren Allah'tan başka ilah yoktur. Hızlı hesap gören Allah'tan başka ilah yoktur. Geniş nimet ve ihsan sahibi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Selamete çıkaran ve emniyette kılan Allah'tan başka ilah yoktur.
Kefil ve koruyucu olan Allah'tan başka ilah yoktur. Hikmetli olan ve ihsanı bol olan Allah'tan başka ilah yoktur. Göklerin, yerin ve büyük arşın Rabbi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'ın ismiyle başlarım. Allah neyi dilerse o olur. Kuvvet ve kudret ancak aziz ve celil olan Allah'ındır. Allah neyi dilerse o olur. Her nimet Allah'tandır. Allah neyi dilerse o olur. Hayrın tamamı Allah'ın kendi kudretindendir. Allah neyi dilerse o olur. Fenalıkları insanlardan defeden ancak Allahu Teala'dır. Ey Allah'ım! Azametinle beraber en latif ve gizli varlıklardan daha latif ve zatı hakikatiyle kuşatılamayacak kadar batın, sen olduğun gibi bütün azamet sahiplerinin üstünde en büyük ve ulu olan azim de sensin. Arşının üzerindekileri bildiğin gibi, arzının altındakileri de en iyi şekilde sen bilirsin. Kalplerin derinliklerindeki vesvese ve düşünceler, en açık sözler gibi senin tarafından bilinir. İçte gizlenen sırlar ve dışa vurulan sözler arasında senin ilmin açısından hiçbir fark yoktur. Mevcudattaki her şey sana boyun eğmiş. Güç sahipleri senin saltanatın karşısında tevazuyla iki büklüm olmuştur. Dünya ve ahirette olan ve olacak her şey senin kudretinin elindedir. Ne olur, ey kudreti sonsuz Allah'ım, akşamladığımda ve sabaha erdiğimde bana içinde bulunduğum bütün gam ve tasalardan fereç ve mahreçler, çıkış yolları ihsan et. Allah'ım, günahlarım karşısında affının, hatalarım karşısında mağfiretinin ve çirkin amellerim karşısında setredip örtmenin büyüklüğü ve enginliği, onca kusurumdan dolayı asla layık olmadığım şeyleri bile senden isteme hususunda bana cesaret verdi. Senin her zaman benim iyiliğimi, doğruluğumu gözettiğine ve benim ma'bud ve kul arasındaki muamele ve münasebetlerde kendi nefsime kötülük yaptığıma inanarak ve vicdanımda bunu duyarak sana dua ediyor ve yalvarıyorum.
İnanıyorum ki kulun olarak sen beni seviyorsun. Bense kendime zulmediyorum. Senin rahmetine o kadar güvendim ki Allah'ım. O güven kapına gelme konusunda beni cesaretlendirdi. Ne olur hüsnü zannımı karşılıksız bırakma ve ihsanlarını cömertçe üzerime saç. Saç ki sen tövbeleri kabul eden, rahmeti sonsuz, tevvap ve rahimsin. Allah'ın rahmeti, Efendimiz ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin ve arkadaşlarının hepsinin üzerine olsun. Onlara rahmetinle muamele et. Ey merhametlilerin en merhametlisi!